Yüzün geçmişten kalan Aşka tarif yazdıran Bir Alaturka hüzün Yüzün kıyıma vuran Anne karnı huzuru Çocukluğumun sesi Senden bana Şimdi zamanı sızdıran Şımartılmamış aşkın Sessizliğe yakın Kim bilir kaç yüzyıldır Sarılmamış kolların Sisliydi kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu Yorulmuşsun hakkını almış yılların Elfida Bir belalı başımsın Elfida Beni fark etme sakın Omzumda iz bırakma Yüküm dünyaya yakın Elfida hep aklımda kalacaksın Elfida Sen eski bir şarkısın Elfida Beni fark etme sakın Omzumda iz bırakma Yüküm dünyaya yakın Elfida Hep aklımda kalacaksın Şımartılmamış aşkın Sessizliğe yakın Kim bilir kaç yüzyıldır Sarılmamış kolların Sisliydi kirpiklerin Ve gözlerin yağmurlu Yorulmuşsun Hakkını almış yılların Elfida Bir delalı başımsın Elfida Beni fark etme sakın Omzumda iz bırakma Yüküm dünyaya yakın El Fida Hep aklımda kalacaksın El Fida Sen eski bir şarkısın El Beni fark etme sakın Omzumda iz bırakma Yüküm dünyaya yakın Elfida Hep aklımda kalacaksın Elfida Bir belalı başımsın Elfida Beni fark etme sakın Omzumda iz bırakma Yüküm dünyaya yakın Elfida Hep aklımda kalacaksın Elfida Sen eski bir şarkısın Elfida Beni fark etme sakın Omzumda iz bırakma Yüküm dünyaya yakın Elfida hep aklımda kalacaksın.